Yine yorgun dönmüştü evine. Günlerdir bir lokma yememişti. Çocuğu evde perişan, karısı ise hastanede. Yine de gülümsedi çocuğunu görünce. Minik yavru sordu. Baba, annem nerede? Doğruyu söylemeye varmıyordu dili. Duymazdan geldi. Neler yaptın dedenle? Çocuk unuttu sorusunu, topunu gösterdi sevinçle. Yaşlı dede soruyordu gözleriyle. Çaresiz onu da görmezden geldi. Artık o da inanmıyordu karısının iyileşeceğine. Derin bir hüzün kapladı içini. Dede namaz kılıp dua ederken gelinine, o çocuğuna masal anlatıp sütünü içirdi. Gözleri kapanmamıştı gecelerce. Kulaklarında ise hep karısının sesi. Komşusu kapıya vurdu. Telefon size. Telaşlandı. Eli ayağı titredi. Telefondaki üzgün ses, Zehra hemşire. Hemen buraya gelin dedi. Yatırdı çocuğunu yer minderine ve koşarak hastaneye gitti. Kapıda bekliyordu üzgün hemşire. Her şeyi anlatıyordu onun o hali. İki damla gözyaşı düştü eline. Ne olur söyle hemşire. Bir şey dedi mi? Hemşire kızgın baktı yüzüne. Dedi ya, dedi. Hiç söylememişsin onu sevdiğini.